Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, bugün sizin için Yuvarlakçay Topgözü'ne geldim. Bildiğiniz gibi yaklaşık bundan 2 hafta önce bu Topgözü bölgesinde büyük bir yangın çıktı. Buradaki Topgözü'nün altındaki Pınarköy ve Köyceğiz'e bağlı köyler yangın tehlikesiyle karşı karşıya geldi. Ancak büyük çabalar sonucu köylerin de yardımıyla buradaki yangın sonlandırıldı. Yangın sonrası biz bu Topgözü'nü bir ziyaret edelim. Durum nedir, ne değildir diye bir gelip keşfini yapalım. Bu arada da bu Topgözü'nün olduğu bölgeyi sizlere tanıtalım istedim. Burada birçok balık restorantı var. Bu Topgözü'nden çıkan suyun üzerine kurulu. İnsanlar gelip orada eğleniyor, salıncaklara biniyor, bu soğuk sulara atlıyor. Biz daha doğalını, esas çıktığı suyun kaynağına geldik. İşte burası Topgözü. Muhteşem bir görüntüsü var. Şimdi göstereceğim kayanın hemen altından bu su çıkıyor. İnanılmaz bir soğuk su, ayağınızı hissetmiyor. Bu Beyobası dediğim yerin içme suyu da biraz sonra göstereceğim borularla içme suyu da buradan sağlanıyor. Şu anda bile yat suya iç, buz gibi, şeker gibi suyun tadı var. Şimdi bu doğal güzelliklerle sizleri baş başa bırakıyorum arkadaşlar. İşte Topgözü. Sevgili dostlar, bakın şu parmağımın ucunun olduğu kayanın dibinden şu gördüğünüz su çıkıyor. Ve şurada gördüğünüz demir borularla da içme suyu Beyobası'na gidiyor. O Beyobası'nda yaşayan insanlar işte bu suyu içiyor. Bu su buradan başlıyor. Beyobası'nı dolaşarak eski Köyceğiz köyüne kadar gidiyor ve oradan Köyceğiz Gölü'ne dökülüyor. Şu anda ben suyun içerisindeyim. Sizlere şunu söyleyebilirim, ayaklarımı hissetmiyorum. Soğuk. Ortalama 45-50 derece sıcakları gördüğünde buranın yerleşik köylüleri ve dışarıdan gelen misafirler buraya piknik amaçlı gelip burada pikniklerini yapabiliyorlar. Bu bölge doğal klima gibi, bu suyun etkisiyle gerçekten buz gibi suyu var.
Ankara'dan gelen misafirlerim, ablalarım. İki ablam da beni ziyarete geldi yeğenlerimle birlikte. Onları bu Topgözü'ne getirdim. Şu anda burada uygun bir yer bulup pikniğimizi yapacağız. Bugünümüzü burada değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu arada da dediğim gibi sizlere burayla ilgili güzel görüntüler vermeye çalışacağım. Sevgili dostlar, bakın şu gördüğünüz yamaçlar Topgözü'nün hemen yanında yükselen dağlık bir bölge. Bu bölge komple yandı. Hemen tepenin arkası zaten simsiyah, is kokusu buraya kadar geliyor. Şu yamaçta da yanık yerleri görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz yangın hala devam ediyor. Ve şu anda üzerimizden bir helikopter yangın bölgesine hızla ilerliyor. Bakın görüyorsunuz. Hemen tepenin arkasında yangın var arkadaşlar. Bu şekilde sandalyeleri atıp oturabileceğiniz bol bol gölet yapmışlar. Hem ayağınız buz gibi suyun içinde, üstünde bir masa, etrafında kamp sandalyelerle çok güzel bir ortam sağlayabilirsiniz. Bakın bizim ufaklıklar küçük sandalyelere attılar, suyun içinde oturuyorlar.
Sevgili dostlar, bakın çayın üzerine böyle bir oturma yeri yapmış vatandaş. Buraya da bir odun mudun yakacak yer yapmış tabi. Burada mangalını yapıyor. Burada da kahvaltısını, yemeğini yiyor. Altından su akıyor. Güzel bir düşünce ama bu yangından sonra tabi müsaade etmemişler. Böyle yarım kalmış. Bakın buraya ocak yapmış, odun getirmiş. Evet. Sabri Bey, buraları nasıl buldunuz?
Evet. Sayın Albayım, buralar bir cennet. Yalancı bir cennet. Mükemmel bir yer.
Mükemmel bir yer değil mi?
Sen ne diyorsun ya?
Yani beğendin yani buraları değil mi?
Şu Cenab-ı Allah'ın hikmeti ya. Şuna bak ya. Şu buzdolabında böyle su çıkmaz yani. Şu akan suya bak, bir veli nimet ya. Yani burada yaşanmaz mı? Burada yaşanacak bir yer yani.
Sevdin yani buraları.
Harika bir yer yani, harika.
Yakın tut, yakın. Sesin gelmiyor.
He. Buralar çok harika bir yer. Allah buraları herkese nasip etsin.
Amin amin.
Herkesin buraya gelip gezmesini isterim yani, görmesini isterim.
Değil mi?
Tabi tabi.
Bir başka konuda gelenler buraya pisliğini bırakmasın değil mi?
Tabi canım, nasıl bulduysan o şekil alacaksın.
Aynen. Çöpünü giderken burada çöp bidonu yoksa giderken çöpünü toplayıp gideceksin.
Tabi, evet. Tabi tabi, şuna bak, şu güzelliğe yapılır mı bir şey ya?
Aynen.
Yapılmaz yani.
Doğa harikası bir yer değil mi burası?
Tabi tabi, Cenab-ı Allah vermiş, şuna bak ya.
İçme suyunu millet bulamazken burada her yerden gürül gürül akıyor.
Ya şuna. Hani Kızılırmak gibi su akıyor dağdan, kayadan geliyor, kayadan.
Aynen.
Herkes gelsin görsün değil mi buraları?
Tabi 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 tabi. Şuna bak ya. Herkesin gelip görmesini isterim yani.
Teşekkür ediyoruz.
Hadi ben de saygılar sunuyorum albayım.
Muhteşem. Bakın vatandaş suyun debisinin derin olduğu yere girmek istiyor. Ama büyük cesaret ister oraya girmek. İnanın 2 dakika içinde donarsınız yani, o kadar yani. Sevgili dostlar, Topgözü'nden size anlatacaklarım, göstereceklerim bu kadar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize Topgözü'nden selamlar, sevgiler.